بشرب.
Even try. All I see is bands, bands.
Part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est
Bir yorum yazmış. Çünkü kimse evi süpürürken video çekmiyor ve ben ilk olmak isterim. Oho, 0 kilometre bir villada başlığım var. O zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hello, ben şimdi poğaça yapıyorum arkadaşlar ve her bir poğaçayı gösterdiğim zaman tarifini istiyorsunuz ve her yaptığımda da <laughs> vermeye çalışıyorum. Malum aramıza yeni katılanlar da oluyor. O yüzden şimdi hemen tarifini sizlere vereceğim. Bir su bardağı ılık sütümü koydum. Bir su bardağı ılık suyum. Bir su bardağı yağ diyor ama ben kesinlikle yağları bir su bardağı yapmıyorum. Yarım yaptım. 2 yumurtanın akı, sarısı üzeri için. 3 yemek kaşığı toz şeker, 1,5 tatlı kaşığı tuz ve kuru mayamı da koydum. Ben yaş mayadan yapmıyorum. Böyle bir 5 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra da ununu ekleyeceğim. 6-7 su bardağı un hemen hemen. Ondan sonra 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Daha sonra tepsime poğaçamı yaptıktan sonra 15 dakikada tepsi mayası yapıyorum. Ve ondan sonra da 180 derecede altlı üstü olacak şekilde veya fanlıda yapıyorum. 30 dakika pişiriyorum. Önceden ısıtılmış fırında bu arada, onu da belirteyim. Hamurum yeterince kabardı. Şimdi elimle bir toplayacağım. Hemen yapmaya başlayacağım.
Utanmazlar.
Farkında.
مش بشرب، ما طلعش عصير، انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام بام.
Günaydın. İkinci günden herkese günaydın. Gerçi dün fazla bir çekim yapamadım. Sadece poğaçaları göstermiştim sanırım. Bugün günlerden cumartesi, sokağa çıkma yasağının birinci günü arkadaşlar. Şimdi ben böyle süslendim püslendim, nereye gidiyorum? Hiçbir yere gitmiyorum tabii ki de, evdeyim. Elbise falan giydim. Baktım havalar güzel. Şu şekilde bir elbise giyeyim dedim.
Biraz da makyaj yaptım. Duşumu falan aldım. Saat şu anda 10.30 falan galiba. Gece geç yatmama rağmen erken uyandım. Umarım fazla parlamıyordur. Şu an tam camın önündesiniz. Dediğim gibi kameranın ayarlarını tam çözemedim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Şimdi o Gizem Hanım böyle elbiseleri giydiniz. Düğün makyajınızı yaptınız. Ne yapacaksınız? <laughs> Evi süpüreceğim. Toz alacağım. <laughs> Ne yapacağım başka? Bir de bir konuya açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar. Dün bir kişi benim devamlı evde cin giymemden dolayı bir yorum yazmış. Kesinlikle artık kimseye ters cevap vermiyorum bu arada. Artık yorumları ciddi almamaya alıştım ve öğrendim arkadaşlar. Tabii ki benim de hassas olduğum konular var veya hakaret içerikli bir şeyler olduğu zaman tabii ki de hakkımı savunacağım ama artık normal bu tarz yorumlara pek de önemsemiyorum. İşte bu kadar kasma kendini, işte bir saniye okuyayım mı? <laughs> Bir saniye. Bu arada hani kötü bir şey demek için açıklamasını yapmayacağım. Sadece açıklama yapmak istediğim için açıklamasını yapacağım. Ya Allah aşkına şu üstünüzü bir değişin ya. Lavabo yıkıyorsunuz, halı yıkıyorsunuz, kot pantolonla komik oluyor artık. Şıklığıma ödün vermek istemiyorum falan diye düşünüyorsanız takım eşofmanlardan alın. Bunu dedik ya, şimdi yine atar yaparsın kendi çapında yazmış. Ben de yazdım ki atar yapacak bir şey yok. Eşofman tight tarzı şeyleri pek giymekten hoşlanmıyorum. Kotla kendimi daha iyi hissediyorum. Benim için bir sıkıntı değil. Teşekkür ederim yorumunuz için yazdım. Şimdi arkadaşlar şuna bir açıklık getirelim. Ben YouTube'a gireli 2 sene olacak neredeyse ve 2 senedir elbiseli halimde gördünüz, Mert'in şortlarını giydiğim halde gördünüz, tight giydiğim zamanları da gördünüz, eşofman giydiğim zamanları da gördünüz. Ama %70 beni hep kot pantolonla görüyorsunuz. Bunun belli bir sebebi yok. Şöyle söyleyebilirim. Yani kendimi kot pantolonla daha rahat hissediyorum ve benim kotlarım genelde elastanı daha yüksek ve süper skinny olsa da, vücudu sarsa da tight gibi rahat olan cinleri tercih ediyorum. Bu yüzden sadece mango ve maviden giyiyorum cinlerimi. Çünkü onların kalıbı bana o hissi veriyor. 2 senedir buradayım. 500'den fazla videom vardır herhalde. Gizlediklerimi saymıyorum bu arada. Şöyle bir şey var. Şimdi ben bunu süs püs için yapsaydım 2 senedir inanın ki yapamazdım yani. Beni %70, %80'de hep makyajlı görüyorsunuz mesela. Yani ben kendime makyaj yapmayı, bütün gün cinle dolaşmayı seviyorum. Kot pantolonla dolaşmayı. Ben video çekmediğim zamanlarda da kot pantolon giyiyorum. Hatta Mert ilk zamanlar garipsiyordu. Hani çıkarsana pantolonu, hani bütün gün evdesin, neden pantolonla dolaşıyorsun derdi. Yani ben sevmiyorum. Kendimi bu şekilde bir alışkanlık edinmişim ki bu alışkanlığımdan da çok memnunum. Bazılarınız bütün gün pijamayla dolaşmayı seviyor. Bazılarınız bütün gün eşofmanla dolaşmayı seviyor.
Ay rüzgar esiyormuş diyorum. Perde niye sallanıyor? Ama ben kot pantolonla dolaşmayı seviyorum. Kesinlikle bu yorumlara kırılmıyorum, alınmıyorum. Kesinlikle ters bir şey dediğinizi düşünmüyorum. Bilmiyorum, garip geliyor olabilir sizlere ama bence gariplik bir şey yok. Dünyada o kadar kötü şeyler olurken gündem benim pantolonum olmasın. <laughs> Neyse. Ben şimdi saçımı kurutayım çünkü evi süpüreceğim. Evi süpürdükten sonra saçımı kurutursam bir daha evi süpürmek zorunda kalacağım. O yüzden evi süpürmeye geçiyorum ve son videomda göstermiştim. Bu Nivhel diye okunuyor galiba. Nivhel markasının highlighter'ı BİM'den almıştım ve fiyatı 14 lira gibi bir şeydi. Muazzam güzel. Bakın. Muazzam güzel. Bulabiliyorsanız, alabiliyorsanız kesinlikle alın. Ben aşırı aşırı çok beğendim. O zaman <laughs> ben gidiyorum. Evi süpürürken gösterir miyim? Yani her gün sizin de yaptığınız bir şey ama bana da içerik olsun. Çünkü kimse evi süpürürken video çekmiyor ve ben ilk olmak isterim bu konuda. Şimdi şöyle ilerleyeceğiz. Bu arada saçlarımı kuruttum, kabarık olabilir. Süpürüp silip toz alarak ilerleyeceğiz. Yani oda oda. Bu arada oturma odasının camının storunun bir tarafı düşmüş. Onu ben takamayacağım artık. Akşam Mert işten geldikten sonra takar. O yüzden camı açamıyorum ve ışığı açmak zorunda kaldım çok karanlık olduğu için. Güneş fazla yok şu anda. Saat erken diye herhalde. Bu aralar nefes nefese kalıyorum var ya böyle. Şimdi tozumu da alayım. Ondan sonra oturma odasını silelim. Hemen Vileda'yla sileceğim. Zaten haftalık koltukları çekip her tarafını siliyorum. Normalde bu aralar farkındaysanız hep elle siliyordum ama bugün şöyle bir havamda değilim. O yüzden Vileda'yla hemen sileceğim yerleri. Zaten çok kirli değiller. 2 gün önce sildim. O zaman başlayalım. Şuranın tozuna bakın ya. Şuranın tozuna bakın yani. Balkonun kapısı sabah akşam açık diye. Neyse.
Üzeni yolla, isterse dönsün sonra. Salla, ardına bakma asla. Yolla, aldatan aldansın salla.
Oho, 0 kilometre bir villada başlığım var. Çok mutluyum. Şimdi bakalım ne kadar simsiyah olacak. <laughs> Ben şimdi silmeye geçiyorum. Oo Gizem, sen de artık abarttın ama ha, elbiseyle de yer silmek nedir ya? Ay varoş. Yok artık, inanmıyorum. Şu an elim ayağım titriyor. Sen evini Vileda'yla mı temizliyorsun?
Saçın başın dağınık. Yerleri silip süpürdün. O saçlar dökülmüyor mu? O saçını bir topla topla. <laughs> Umarım <laughs> söylediklerimden bir şey anlaşılmıştır. Yani yanlış anlaşılmak istemem. Öyle kötü amaçlı da söylemedim. <laughs> Sadece biraz dedim makara yapayım. Kendimce. Bu arada silme suyuma da Bingo'nun bu mutlu yuvamanı döktüm. Arkadaşlar ben çok nefes nefese kalıyorum ve highlighter olay, olay, olay. Beğendim. Süper. Ben bir 5 dakika dinleneceğim çünkü dilim damağım kuruyor. Ondan sonra hemen şu giriş kısmını sileceğim. Sandalyeleri yerleştirip oturma odasını terk ediyorum. Bundan sonraki yerlerde çekim yapmam çünkü böyle temizlik videosu olsun istemiyorum. Ne videosu olacağı hakkında da en ufak bir bilgim yok. Kafamıza göre takılmaca. Nurlandım bakın buraya gelince. Burada şey güzel, ışık güzel. Oturma odasına da güzel de aslında storu kaldıramadım. Şimdi küçük odayı da topladım. Ay, burası da gayet pırıl pırıl oldu. Tozlarını falan aldım her yerin. Şimdi girişteyim. Girişim ve mutfağın halılarını topluyorum. Ondan sonra silme işlemine geçeceğim. Daha sonra yatak odası, benim odam ve en son banyo. Ondan sonra finito. Saat kaç var ona bakacağım. Ezan okunuyor gerçi, 1 olmuştur. Aynen 1'i 5 geçiyor. İyi ya, güzel oldu. Erken işe başlayınca bir saat işlerim biter ya da 1,5, hadi 2,5 da diyelim. Rahata çıkıyoruz. Ama ondan sonra akşama kadar zaman nasıl geçecek bilmiyorum. Çatı hala yapılıyor da. Siz duymamazlıktan gelin, boş verin. Çok kötü bir şey oldu. Şaka gibi. Yatak odasını temizledim. Camını açtım. Dedim ceyran yapmasın, kapatayım kapısını. Pat şey kırıldı arkadaşlar. Kapının kolu elimde kaldı şöyle. Kırılmış yani, yapmaya çalıştım ama açamadım. Mert de geç gelecek bugün. <clears throat> Ay sesim gitti. Asıl kötü olan şey ise abi kamera niye böyle gösteriyor? Asıl kötü olan şey ise elektrik süpürgesinin ucu içeride kaldı. Sadece şu ucuyla temizlemeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Ve burayı da sildim. Terk ediyorum. Ama şu aynayı da silmem lazım. Bayağı tozlanmış. Şimdi şurası bir kurusun. Ben banyoyu temizleyeyim. Ondan sonra da buranın aynasını silerim. Abi benim kirpiğim yokmuş gibi çıkıyor kamerada. Neden ya? Çözemedim bir türlü. Aman neyse. <laughs> Oh. İşlerimi bitirdim arkadaşlar. Her yer mükemmel şu anda. Banyoyu falan temizledim. Yatak odasında bir işim vardı aslında. Birkaç kuruyan çamaşırları oraya koymuştum dolaba yerleştirmek için ama malumunuz <laughs> kapı kilitlendi, o yüzden oraya giremiyorum. Artık Mert'in gelmesini bekleyeceğim. Kışın burada kullandığımız pikeler falan vardı. Onları yıkamıştım. Artık bazanın altına kaldıracağım. Malum yaz geldi. İşte birkaç tane beyazlar vardı. Artık Mert geldiği zaman yıkarım. Şimdi saat kaç? Ha, saat daha erken. 3 şu anda. Yemeğe başlamam. Ama yemeğe başlarsam da ne yemek yapacağım bilmiyorum. Sokağa çıkma yasağını unutaraktan ne et ne tavuk ne kıyma hiçbir şey almadım kasaptan. Sebzem de yok. Oy, patates var elimizde. Soğanımız var. Bakliyatlarımız var. Patates yemeği yapabilirim bugün. Yarın da dolapta mantımız vardı bayağı. Yarın da mantı yaparız. Pazartesi günü ve salı günü marketler açılacaktı zaten, kasaplar falan. Pazartesi günü de giderim artık buzluğuma alırım et türü şeyleri. Sıkıntı yaşamam. Ben şimdi uzanacağım biraz. Mert hala işte. Büyük ihtimal onun gelmesi zaten 6-7'yi bulur. Ali Biçim'i izleyeceğim, video atmış da. Şimdi maskeyi düşürme zamanı. Bu Proxy'nin miseler suyunu kullanıyorum ve yine Proxy'nin bu toniğini kullanıyorum. Ben şimdi hemen hızlı hızlı silmeye başlıyorum. Aranızda Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı izleyen var mı? Bana aşağıya yorum olarak yazın, merak ediyorum kimlerin izlediğini. Komik çocuklar da çok küfür ediyorlar. Gerçi bu son videolarda biraz daha bu küfür olayını azalttılar ama yine de çok ediyorlar. Bu arada şurada gördüğünüz neon sarısı <laughs> Mertlerin iş yeleği. O yüzden orada duruyor arkadaşlar. Normalde eve getirmiyordu da dün üstünde unutup gelmiş. Bu arada bugün günlerden ne ya? Ben var ya iyice günümünü şaşırdım ya.
Bugün günlerden, bugün ne yiyeceğiz? Odakla, odakla, pazar. Evet, bugün günlerden pazar. Şimdi araya hemen reklamlar giriyor ve o zaman hadi giremedi reklamlar bir saniye. O zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Yani şurada 5000 olamadım ya, o zoruma gidiyor ya vallahi. 4686 şu anda. 4686. Bence beni 5000 yapabilirsiniz ya, kurban olam. Aktifim yani, burada da öyle şey değilim bakın. Fotoğraf yüklemişim. Video yüklüyorum. Bakın. Telif yemeyelim. O yüzden beni Instagram'dan da takip ederseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Minnoşlarım. Direkt sonuca gelelim mi? Esra da video attı. Yo, bunu dün attığı değil mi o ya? Dün izledim ben. Her neyse. Öyle yani, bakabilirsiniz Instagram'dan da. Bir daha göstereyim de kullanıcı adım. Belki unutursunuz falan. Hani bir şey olur. Gizem Tepe. T'nin yanında iki tane E var. Bu arada ay fake hesabım falan var sanırsınız da şey. Bir ara aksesuar işi yapıyordum ya, onun hesabı yani. Yanlış anlaşılmasın. <laughs> Şimdi çok güldüğüm bir şey göstereceğim. Ev kirlenince yeni ev alırsın. Temizlik nedir? O kadar haklısın ki gerçekten. Bir saniye, bunu paylaşmam lazım. SS alalım. Çok çok mantıklı gerçekten. Aa, bu arada size de sorayım. Dün Instagram'da sordum. Şu A101'e şu kahve makinesinden gelecek ve fiyatı 90 lira. %77 memnunmuş. Şeyler de geldi. Mesajlar da geldi. Kötü bir şey yok. Sadece tek sıkıntısı çok sıcak yapmıyormuş. O da sorun değil. Zaten ben ılık içiyorum kahveyi.
Bu da şu an yayında olan işte. Yani bu çektiğim videonun kapağı. Ay dün var ya yine kuduruyordum ya şu Mert yüzünden. Vallahi Mert 1, Yunus Emre 2. İllallah ettim abi ya. Vallahi Acun'a falan mail atacağım artık ya. Şu elensin ya. Nefret ediyorum bundan. Sinirlendim yine. <laughs> Ben kameranın ayarını bozdum galiba ama şu an tam çözemedim. Ay öyle balık gibi görünüyorum. Neyse ben şimdi Survivor'ı izliyorum. Saat 10'a geliyor. Videoyu editliyordum bir yandan da kapanış yapmayı unutmuşum. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.